Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz yeni görüntüleri ve muhteşem paylaşımları ile dikkat çekiyor arkadaşlar. Alp Navruz'un yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesine basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalım izlemede kalın.